İstanbul Üniversitesi'nde öğrenci olduğum zamanlar. Duvarda bir ilan gördüm. Yurt dışına talebe gönderilecektir. Allah Allah. Ülke yıkık virane. Lozan Antlaşması yeni imzalanmış. Bu durumdayken ülke yurt dışına öğrenci gönderilecek. Şansımı deneyeyim dedim. Başvurdum. Benimle birlikte 8 kişi daha kazanmışız. Atatürk benim adımın yanına Berlin Üniversitesi'ne gitsin diye not almış. Vakit geldi. Sirkeci garındayım. Gitsem mi, kalsam mı? Acaba beni yurt dışında unuturlar mı? Tam bu düşüncelere dalmışken ismimi biri çağırdı. Mahmut Sadi, Mahmut Sadi, telgrafım var. Benim dedim. Merakla açtım. Aynen şunlar yazıyordu. Sizleri bir kıvılcım olarak gönderiyorum. Alevler olarak geri dönmelisiniz. İmza Mustafa Kemal. Bir düşünün, onca işinin gücünün arasında, onca derdinin içinde bir çocuğun, bir öğrencinin ne düşüneceğini sezebilen ve buna uygun cümleler yazan bir lider ve onun önderliğinde gel de gitme, git de okuma, okudum. Ülkeme alevler olarak geri döndüm. Ben kim miyim? Ben iki satır telgrafın yaratmış olduğu bir bilim adamıyım. Ülkeme döndüm. Siyasi bilimler ve beşeri bilimler kürsüsünü kurdum. Üniversite okudum. Hocalık yaptım. Ülkemde başbakanlık bile yaptım. Ben iki satır telgrafın yaratmış olduğu bir bilim adamıyım. Ordinaryüs Profesör Doktor Mahmut Sadi Irmak. Bu ismi çoğu insan bilmez ama önemli olan tarihte karakterlerin isimleri değil, kim oldukları değil, ne yaptıklarıdır. Evlatlarımız bizim geleceğe yolladığımız minik kıvılcımlardır. Onları yangınlar olarak geri döndürebilmek için ilmin ışığını kıvılcımlarla yakarız. Umarım memleketin her tarafına dağılan ve binlerce yangına dönüşen, ilim irfan yangına dönüşen alevler olurlar. Sağlıkla, sevgiyle.